Memleketine mi dönüyormuş?
Bilmem ki. Kimse bilmiyor. Baksana ama dünden bugüne bu kadar hızlı toparlandığına göre dönüyordur herhalde.
Herhalde.
Aa, Neslihan Hanım.
Ne işi var acaba?
Günaydın.
Günaydın.
Komşu taşınıyor galiba.
Öyle oldu galiba.
Aa merhaba.
Günaydın.
Günaydın canım.
Baksanıza. Ayşe'nin eşyaları gidiyor. Duramam duramam dedi. Sonunda taşınıyor galiba.
Böyle tatsız ve ürkütücü gitmesine üzüldüm. Ama bu kızın buraya ait olmadığı en başından belliydi. Bizi kahvaltıya götürüyor Savaş. Sen de katılır mısın bize?
Zevkle.
Arkasından su dökmeye mi geldiler dersiniz?
Erken geldiniz. Üst kattan gidecek birkaç şeyi yolluyordum ben de. Merhaba tabii. Evimize hoş geldiniz. Artık hep birlikte mutlu bir aile olacağız.
Keşke biraz daha kalıp seyretseydik. Belki de Ferideler müştemilata taşınmıştır.
Prenses, bu ne asabiyet sabah sabah?
Ne asabiyeti canım? Ben dalga geçiyorum sadece. E, komik bir durum bence. E, bana ne ki? Rahatsız olması gereken ben değilim.
Ben gördüklerimden sadece üftadeler adına rahatsız oldum. Yalıyı satmak zorunda olmaları yeterince üzücüydü. Ama sattıkları yalıya böyle tuhaf bir şekilde geri dönmeleri büyük trajedi.
Yalının satışı maddi durumlarını kurtarmıştır. Ama bir sığıntı gibi o kızın yanına taşınmaları cemiyetteki durumlarını kurtarılamaz hale getirecek.
Ata Katiboğlu'nu tanımıyor gibi konuşuyorsunuz. İhtiyar kurt. Sarayında asla sığıntı olmaz. Kesinlikle bizim bilmediğimiz bir şey var.
Çok doğru. Ne olursa olsun Atabey gerçek bir katiboğlu. İşte ben de buna şaşırıyorum ya. Yani öyle bir adam böyle bir duruma nasıl düşer? Çok acıklı.
Ben yine de eski dostumuzun yakınımızda olmasına sevindim.
Yeni dostumuz da hala yakınımızda. Ne güzel.
Savaşçım kalkalım mı artık? Beni ajansa bırakacaktın. Toplantım var biliyorsun.
Tamam canım, kalkalım.
Güle güle canım.
Akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Beni nasıl zor duruma düşürdüğünü görüyorsun değil mi? Kardeşim bana saygı duymuyor. Beni Ayşen'le vuruyor.
Neslihan. Büyütme. Süreyya daha çocuk.
Ben çocuk değilim ama Savaş. Sen de değilsin. Ayşen konusunda bu kadar rahat davranmana katlanamıyorum. Neredeyse köyüne dönmediği için memnun olduğunu düşüneceğim.
Hadi kandır Savaş'ı da şöyle en güzel zamanında bir Toskana yapalım birlikte ha?
Bilemiyorum canım. Şu sıra ikimiz de çok yoğunuz. Ben kendi programımı ayarlarım ama yani Savaş'ın geleceğini çok sanmam.
Kriz dönemi sona erdi sanıyordum.
Ne krizi canım? Ayşen'e kriz demek onu fazla büyütmek olur. O kız sadece krizi fırsata çevirmeye çalışan bir zavallıydı. Geçti.
Haklısın. Partide bize iyi malzeme oldu ama. Bizimkiler hala soruyor biliyor musun Kezban ne yapıyor diye. <laughs> Aa, Kezban alışverişte. Nasıl yani, Feride ile mi takılıyorlar?
Aman bakma. Yüz bulmasın o Feride. Gel sana sonra anlatırım Feride ile Ayşe'nin o müthiş kankiliklerini.
Ayşen gel bir de şuraya bakalım. E hani arabaya gidiyorduk? Canım kaçmıyor araba. Hem yeni sezona da bakmış oluruz.
Şaka yapıyorsun. Yalıda beraber yaşıyorlar yani, ciddi ciddi.
Yalıya geri almışlar ama bu saatten sonra ne fark eder ki? Katiboğlu soyadını nasıl ucuzlattıklarının farkında bile değiller.
Babamlar da hep söyler. Bu Feride ile annesinin ruhunda hep bir ucuzluk vardır zaten. Hayır, onları kurtaran tek şey soy isimleri, bir de Atabey.
Merhaba.
Feride inadına yapıyor. Aklınca yanındaki o salak da benim sinirlerimi bozacak. Çapsız.
Feride sen bak ne bakacaksan ben dışarıda beklerim seni.
Ayşen saçmalama. Neslihan'ı görünce kaçtığın çok belli olacak. Sen kendini suçlu durumda düşürüyorsun böyle. Aksine kaçmayacaksın. Tamam mı?
Hadi tatlım biraz şu tarafa bakalım. Şekerim ne haber?
Feride, nasılsın? Çok iyi gördüm seni. Ee, öyle ya da böyle yalıya geri dönmek iyi gelmiş tabii.
Ne derler bilirsin. Taş yerinde ağırdır. Hangi davet için alıyorsun bunu?
Ne daveti canım? Ben davetlerde asla hazır giyim tercih etmem biliyorsun. Bu gece için bir şeyler bakıyorum. Ha, aslında karşılaşmamız iyi oldu. Ha, ne zamandır Atıf'la sen bize takılmamıştınız. Malum partide de çok fazla konuşamadık.
Evet evet öyle oldu. Ya Atıf da görüşmek istiyordu. Hatta arayacaktı Savaş'ı bir ara.
E çok iyi o zaman. Bu gece hep beraberiz. Ayşen seni de bekleriz. Partide çok fazla eğlendirememiştik seni ama <laughs> neden bir daha denemeyelim ki? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah Rezancığım. Hoş geldin Rezancığım.
Merhaba Üftade.
Hoş geldin Neslihan. Hoş geldin.
Ayşen'cim merhaba.
Merhaba.
Hastaneden çıktığını öğrendik. Geçmiş olsuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Ee, biz de yeni yeni yerleşiyorduk. E, buyurmaz mısınız?
Buyurun.
Ben alayım.
Saliha görmüş sabah. Yine yeni eşyalar gelip gidiyordu dedi ama biz evde hastanız olduğu için e, yanlış bir anlam olduğunu düşündük.
Ee, biz mobilyaları Ayşe...
Ben aslında mobilyaları daha önce de değiştirmeyi düşünüyordum ama hiç fırsatım olmadı Rezancığım.
Feride mobilyaları tek başına seçmiş galiba. Tam onun zevki.
Bugün de evimize Ayşen'e gelen çiçekler süslüyor. Bakar mısınız? Yalnız abi kardeş zevkleriniz bayağı birbirine benziyormuş. Değil mi Ayşen'cim? Bunlar da en az Savaş'ınkiler kadar çok güzel. Çok hoş. Ama e, bunda not yok.
Ben artık kalkayım.
Aa, neden hemen gidiyorsun Neslihan'cığım? Daha yeni gelmiştin.
Kapıdan uğrayacaktım zaten. Bu ara işlerim çok yoğun. Geçmiş olsun Ayşen. Hoşça kalın Üftade Hanım.
Güle güle Neslihan'cığım. Yine bekleriz.
Görüşürüz.
Neslihan Hanım'ı geçirir misiniz kızlar?
Ayşen'cim.
İhtiyar kurt şimdi kafeste kıvranıyor. Az kaldı Korhan. Kuyruğunu kıstırıp boyun eğmesine çok az kaldı.
Katiboğlu'nun Ataman bünyesine katılması piyasayı alt üst edecek Savaş Bey.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Neslihan, kapıyı çaldığını duymadık. Korhan, sen çıkabilirsin.
O kıza çiçek göndermek, özel notlar yazmak da ne oluyor?
Nerede olduğunu unutma, kendine gel.
Asıl sen kendine gel. Beni bir kez daha Ayşen'le küçük düşürdün Savaş. Derdin ne senin? Hatta sizin derdiniz ne? Anne, Süreyya. Ya neden o kızın etrafında dört dönüyorsunuz? Ne oluyor size ya, delirdiniz mi?
Neslihan yeter! Burası kafana estiği zaman gelip histeri krizi geçirebileceğin bir yer değil. Basit bir çiçek. Öylesine yazılmış bir not. Büyütme.
Abartma lütfen. Ben hiçbir şeyi özellikle yapmadım.
Beni zor durumda bıraktın Feride.
Ayşen o kadar uzaksın ki bizim ortamlarımıza. Yani iyi niyetlisin, çekingensin, tutuksun. Ha, bu yüzden yanlış anlaşılmaya mahkumsun işte.
Seni anlamıyorum. O çiçekleri Neslihan'ın gözüne sokmak zorunda mıydın?
Tabii seni istediğin gibi saklasaydık değil mi? Ayşen, yani bu taşra saflığını üstünden atmak zorundasın artık. Burada var olmak istiyorsan bizim kurallarımızla oynayacaksın.
Ben oyun falan oynamıyorum. Ne kuralı?
Tamam. Senin istediğin gibi saklasaydık, Neslihan sonradan öğrenseydi Savaş'ın sana çiçek yolladığını, ne düşünecekti? Senin bir şeyler üstünü örtmeye çalıştığını düşünecekti. Biz her şeyi açık açık söyledik, senin saklayacak, gizleyecek bir şeyin yok ki.
Yani senin amacın Neslihan'ı sinir etmek değildi, öyle mi?
Benim tek bir amacım vardı, o da seni korumak arkadaşım. Buna ister inanırsın, ister inanmazsın. Ben seni korudum, o kadar.
Ee, bu arada sen Savaş'a bir teşekkür ettin mi? Telefon numarası bile yoktur sende. Ah Ayşen, kendince saçma sapan gururlar yapıyorsun.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Canım, bak Neslihan'ı görüyorsun, ezilip büzülüyorsun. E, Savaş'ı görüyorsun, kaçacak delik arıyorsun. E, insanlara tek bir mesaj veriyorsun böyle yaparak, ben sana söyleyeyim. Ezik, yenik, güçsüz, böyle Savaş'a aşık bir kız.
Ben...
Korkan saklanır Ayşen'cim. Öyle aklından atamayan kaçacak delik arar. Ha, rahat olan, ben artık seni aştım diyenin de hiç öyle saklanmaya falan ihtiyacı yoktur.
Artık o kızla ilgili hiçbir şey istemiyorum. Yoruldum. Gerçekten çok yoruldum.
Tamam. Hadi eve git biraz dinlen. Bak, birkaç gün sonra kutlayacağımız bir şey olacak. Hem de çok büyük bir şey.
Neden ne kutlayacağımızı söylemiyorsun? Ne bu gizem?
Zamanı gelince öğreneceksin.
Beyefendi lütfen böyle giremezsiniz.
Ata Bey, bu beklediğimden de erken bir ziyaret ve tabii sürpriz.
Fazla zamanınızı almayacağım.
Rica ederim, ne demek. Neslihan'ı tanıyorsunuz zaten.
Bu işi hemen bitirelim.
Hay hay. Yalnız avukatımın gelmesi biraz zaman alabilir. Sizin avukatınız da yoldadır herhalde. Siz bunu incelerken avukatlarımız gelene kadar size ne ikram edeyim?
Avukatınız değil, mali müşavirinizi çağırın.
Anlayamadım.
Tefeciye ödediğiniz borç. Benim adıma ödenen borç. Haberim bile olmadan devraldığınız borç.
Siz...
Ta başından beri beni şu masaya oturtmak için mücadele veriyorsun, savaş veriyorsun. Ama adın gibi iyi bir savaşçı değilsin. Çünkü adil bir savaşçı değilsin. Senin bu hayatta yapacağın tek şey var, para saymak. Şimdi otur, paranı say.
Artık bana ne olduğunu anlatacak mısın? Neden bahsediyordu bu adam? Ne tefecisi, ne oyunu?
Savaş, bu çek neredeyse... Ne yapıyorsun? Ya delirdin mi?
Neden yırttın çeki?
Çık dışarı.
Çıldırmışsın sen.
Çık dışarı!
Bugünü hiç unutmayacağım.
Dur bakalım Ayşen. Bugün daha bitmedi.
Hayır yani benim için bitmeli artık. Evdekiler merak ederler.
Evdekilerden sanki ailenden bahseder gibi bahsediyorsun. Gerçekten bu kadar yakın mısınız?
Onlar benim ailem gibi oldular artık. En zor anlarımda yanımdaydılar. Atabey ve ailesinden başka hiç kimsem yok benim.
Atabey gerçekten çok zor bir adam. Ama ona rağmen ben bile sizin aranızdaki bağın farkındayım.
Zor adam nasıl olur ki?
Hı.
Ya Atabey çok iyi bir insan. Onun kalbi, onun ruhu iyi. Bakışları, sesi, her şey huzur veriyor insana. Onlar olmasaydı İstanbul'da kalmaya devam edemezdi.
Sen olmasaydın onlar da yıllarında yaşamaya devam edemezdin.
Ben teklif ettim, ben ısrar ettim.
Bana hala güvenmiyorsun.
Sana güvendiğimi az önce ayaklarımı denize sokarken ispat etmedim mi?
Hı. Hayır hayır yanlış anladın. Yani bana güvenmemekte haklısın diyecektim. Başından sonuna kadar yaptığım her şey yanlıştı. Ama yanlışlarımla yüzleştim. Seni yeni yeni tanımaya başlıyorum. Özellikle bu Süreyya konusu.
O konuyu açma lütfen. Süreyya ve ben birbirimize söylememiz gereken her şeyi söyledik. Süreyya ile ilgili kendini bana borçlu hissediyorsan yanılıyorsun.
Hayır, Süreyya yüzünden değil. Sana yaptığım yanlışlar yüzünden sana bir özür borcum var ve ben borçlarıma sadığım.
Şey benim artık gerçekten gitmem lazım.
Peki.
Seni teknede Ayşen'le gördüm. Bütün gece seni bekledim. Ne bileyim gelirsin, ararsın, bir açıklama yaparsın diye.
Demek ki yapılacak bir açıklama yokmuş.
O kız da teknedeydin Savaş.
Evet. Bu mevsimde tekne havasını bulunca kaçırmayacaksın.
Ne iş vardı o kızın teknede?
Neslihan, senden izin alacak değilim.